Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Emir. Öncelikle YouTube kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün sizlere göstermek için ROBLOX'u indirdim. Çılgın Okul Kaçışı Türk oyun. Onu beğendim. O yüzden onu size göstereceğim. Siz de beğenir misiniz acaba? Bu arada arkadaşlar sizi şimdiden uyarayım. İki uyarım var. Bir oyunla ilgili, biri değil. Birincisi arkadaşlar, şu butonlarda zıplayın. İkincisi parkurları geçerken şöyle elim yapabilir. Onlar için kusura bakmayın. Bakın şu anda yürüyorum ya, o yüzden öyle oluyor. Tuşlara basacağım. Bas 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 bas. Zıpla, zıpla, zıpla ve zıpla. Sıradaki ne? He, bunu zıplayarak geçeceğim. Ama ben bunun kolay bir mantığını buldum sanki. Evet ya, ben bunu deneyeceğim. Kolay mantığını. Hop. Hop. Abav ya. Kafamda beyaz olduğu için beyazda gözüktü. Git Fizit. Git arkadaşım git, butona basıyoruz ya. Ulan butona basıyoruz. Gider misiniz? Lütfen gidin. Ya tamam git, hadi gidiyorum ya. Git diyoruz adam akıllı diyoruz. Gitmiyor. Neyse ben de bu butona basayım. Bas bas bas. Size dediğim gibi ben burada zıplamıyor ki. Enerji içeceği falan da vermiyor ya. Buraya geçerken. Bir defa buraya geçmekle uğraşıyorum ben oyuna giderken. Burada basit, burayı tık tık diye geçiyorum ama bazen hızlı hareket etmeyin. Oh ne güzel, benim kafana almıştın. Senden önce gittim ha. Ne diyor? Oh hayır, bu çılgın okuldan bu tuzakları geçerek kaçalım diyor. Neyse ben direkt şuradan sıraların üstüne atlaya atlaya gideyim. Burada gideceksin gidebildiğin kadar. Yani tuzakları görmediğin zaman. Hop. En sevmediğim parkur burası ya. En sevmediğim parkur. Şu anda çok hırsla geldim. Herhalde besmele çekmeden başladım. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Git. Hadi ben bunu geçerim. Geçerim. Geçtim. Ha şimdi buna da Bismillahirrahmanirrahim diyerek başladım.
Aha! Geçtim dedim, sonunda takıldım. Şuna değdi ayağım ya. Şuna değdi ayağım. Of ya. Hızlıca geçeceğim artık. Hiç butona butona basmayacağım. Çok sinirlendim. Oo, sinirlenince geçiyormuşum demek ki. Oo, şaslav. Burası yürüme. Burada biraz dikkatli. Milim milim. Milim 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 milim. Arkadaşlar bu arada düğmelere basmazsanız şöyle bir şey var. Düşünün ki ben şu anda son parkura gittim hadi diyelim. Böyle bir ayağınız takılıyor, yanlışlıkla eliniz kayıyor, düşüyorsunuz. Düşünsenize sizi yine sınıftan başlatıyor. Kafayı yersiniz. Ben de yerim. Ha, buraya da geçtik. Aa, ben burayı hatırladım, biliyorum. Kırmızı, kırmızı, mavi geçeceğiz bak bu sefer. Kırmızı, kırmızı, mavi. Kırmızı, kırmızı, mavi. He, buraya da geçtim. Tam buraya kadar geldik. Buraya kadar gelmişken asla pes edemem. Bura ne? Bura ne? Dur, ben burayı anlamadım. Ne diyor? Oh hayır, yollar parçalanmış. Sanırım tekrardan zıplayacağız. Ya ama abi böyle olmaz ki. Bizi tekrar tekrar zıplatıyorsun. Hiç sevmedim seni. Hiç gözümü tutmadın. Hiç gözümü tutmadın. Aa, bu siyah yerden geçebiliyormuşuz. Aa, ne güzel. Ben bu siyah yerlerden geçemiyoruz sandım. Aa, Allah. Yere atlıyor. Daha ne kadar atlayacağım ya. Ay. Ya yine mi ben sınıftan? İşte arkadaşlar kafayı yiyeceğiniz durum bu. Ne güzel oraya kadar gelmiştik. Beni buradan başlatıyor. Tık tık geçeceğim artık. Acımak yok. Ya kafan niye böyle ya? Niye hep gülüyor? Öldüm mü de gülüyorsun. Öldüm mü gülüyorsun ya? Oo, bayağı bir dakika geçmiş. Ne güzel oralara kadar gelmiştim. Ne güzel ya. Zıpla ya. Arkadaşlar ben bu olayı kafaya koydum. Geçeceğim. Bak burayı geçemesem bile. Bak burayı, oyunu geçemesem bile şeye geçeceğim. Şu parkuru. Yarım saattir şurada takıldım ya. Aha yine geldik. Bura parkura. Ya üf ya, bekleseydim keşke orada. Elimdeydi ya. Elimdeydi. Kızımcıkla kaybettik ya. Yine bu sınıf. Nefret ediyorum bu sınıftan ya.
Arkadaşlar size bir soru. Okulu seviyor musunuz? Ben seviyorum, özledim. İnşallah bu virüs biter. İnşallah bu oyun da biter yani. Daha bitiremedim şu oyunu. Oo, bura artık basit. Çat çat diye geçeceğim burayı. Hiç sevmediğim yer burası ya. Neyse ben artık bu taktiği denemiyorum. Çaprazlardan geçeceğim. İkili atlamak çok zor. Nasıl bir saçmalık? Duvara değdim bile öldüm. Keşke camdan çıkabilsem. Çıkamıyorum. Cam kilitli. Oyunun her şeyi kilitli ya. <sighs> Lazer bu herhalde ya. Ne canımızı yakıyorsun, parçalıyorsun. İnsan bir tırnak keser. Tırnağım değse ölüyorsa. Tırnağım değse vücudum parçalanıyor. Ayağım değse vücudum parçalanıyor. Örümcek gibi oldum demin ya. Neyse. Arkadaşlar sizin için videoyu durdurdum. Ve buraya kadar geldim. Yolları kim böldü ya? Yollar bölünmüş dedi. Var ya yine burada düşmek istemiyorum. Finish'e kadar geldim aha. Arkadaşlar buraya da geçtik mi finaldeyiz. Buraya geçtik mi finaldeyim. Geç hadi burayı da geç. Burayı da geç. Ne olur geç. Ne olur geç. Ve final. Oley oley oley. Şampiyon ben. Emir oyun dünyası. Her yerini süslemiş. Süslemiş. Şampiyon Emir oyun dünyası. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yeni videolarımız ile, yeni oyunlarımız ile görüşmek üzere. Biraz daha zıplayayım bari. Ondan sonra videoyu kapatırım ve videomuzu kapatıyorum.